Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bunun videosunu çekmek istedim. Evet. Evet.
Time to brawl.
Alıyorum. Evet. Alıyorum. Alıyorum, alıyorum, alıyorum. Ve kayıt dışında salı günü, bugün çarşamba, çarşamba günü çekiyorum bugün. Salı günü bana bir, bilin bakalım ne çıktı. Bu ne? Oha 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 oha. <laughs> O neydi la? Neyse. İnternete daha yeni bağlandığım için böyle oluyor arkadaşlar. Üzgünüm. Çok pardon. Aksesuar çıktı Poco'nun. Ve koltuğu yedi seviye yaptım. Böyle başka bir şey olmadı. Ama bugün dünyanın en güzel günü benim için, biliyor musunuz arkadaşlar?
What's this?
Alıyorum. Bunun fotosunu çek. Hemen. üç. Şöyle yapayım. Heh. Bu bizden böyle duracak. üç, iki, bir. Aldım. Çektim arkadaşlar. Çektim. Değil mi? Çektim. Abi aldım. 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 Bunu da sizlerle birlikte deneyeceğim. Sonunda hayallerime ulaştım. Sonunda hayallerime ulaştım. Hemen bir Power Play oynayalım arkadaşlar. Hatta Power Play değil, kayalık bloklarda daha iyiyim. Bu ya. Selleon'un max olmasına uğurlu. Selleon'u da aldık ya. Çok sevindim. Şu anda çok mutluyum abi. Crow sen mi çık ya? Neyse uğraşmayacağım. Direkt abi yumurtalara bak ya. Hep bende olmasını istemişim. Abi. Şöyle. Bu arada e, kontrolleri falan düzelttim. Yani aksesuarı falan büyüttüm. Kontrollere eklendi zaten size de. Göstereceğim onu birazdan.
İşte bu ya. Bu ya. Orada pusan birisi yoktu değil mi? Çünkü sabahtan beri bana saldırmıyor. Yoksa ben şu anda yoktum. Selam abi. Şimdi pusarak oynamayalım ya. Çok sıkıcı oluyor arkadaşlar. Vallahi birazcık kavga edildi şey. Şurada Nita vardı. Ha şurada. Gördüm Nita seni. Gördüm oradasın. Hop, Crow yakalayamazsın. Burada birisi yoktu. Evet yokmuş. Ama birli dolaşıyorum, birazcık tehlikeli bu. Nita oradan. Ben şöyle çat diye geleyim. Tamam. Çok iyi. Şöyle. Tamam. Bastım.
Invisibility.
Ananı gördü. Gördü gördü gördü. <gasps> Allah. Koy koy koy. Tamam. Sıkıntı yok. Sonunda. O Leon. Şurada bir Leon var. Şöyle. Hop. Rosa git.
Invisibility.
Hapşı.
Don't make me
Ah. Arkadaşlar hemen şöyle ikinci maçımız. Evet. Arkadaşlar Tara çıktı abi. Videoyu durdurdum ama bir tane kutu açtım, Tara çıktı. Oha. Ha, ne oluyor lan bu videoda? Seninle onu aldık. Tara çıkardım, bu ne? Ha, ha. Delirdim. Abi beni çıldıran çocuklara koyun lan. Abi. Şaka yapıyorsun. Tara çıktı. Hesabın birinci gizemlisi. Çok iyi. Tara'yı çıkartmıştım ama ikinci çıkartışım abi. Tara çıktı. Tara. Tarra çıktı. Tarra. Tarra da tarra tarra. Bir Leon. Bir de Tara. Çok şanslıyım. Ama bu videoda ne oluyor? Video çıldırdı. Arkadaşlar Tara ile oynamayacağım zaten. Abi. Mutluluktan patlayacağım birazdan ya. Abi. Tara çıktı. Tara çıktı. Onun yerine Sprout derseydin ya. Neyse. İyi bari. Uh.
Bu video çıldırdı iyice. Yerinden çıktı ya iyice. <clears throat> İyice yerinden çıktı. Terra çıktı lan. Tarra tarra tarra. Tarra da tarra tarra. Tarra çıktı tarra. Beni çıldıran çocukları koyun abi. Beni çıldıran çocukları koyun. Acilen koyun. Acilen. Şu anda umurum, umurumda bile değil bu maç. Tera çıktı. Tera çıktı, Tara. Tarra çıktı, Tarra. Tarra da çıktı, Tarra. Tarra, Tarra, Tarra. Tarra da çıktı, Tarra. Tarra, Tarra, Tarra. Tarra da çıktı, Tarra. Tarra, Tarra. Tarra da çıktı, Tarra. Ah, şarkı söyledim. <laughs> Bu ne ya? Neyse. Yine bir şey geldi ama. Tarra çıktı. Telefon bile dayanamadı bana ya. Telefon bile dayanamadı. Oha. Server birazcık kasıyor. Yavaş. Şöyle hemen. Hop. Ee, gerek yok. Şöyle. Evet. Kazandık. Evet. Abi Tera çıktı. Tera çıktı. Selly leon çıktı. Çıktı değil. Aldım. Pardon. Yanlış olmasın, çıktı arkadaşlar. Ay ya, telefon kasıyor demiştim arkadaşlar. Dur, ses gelmeyebilir belki. Şöyle ses kıstım. Yıldız oyuncu da olduk. Abi Supercell, buradan sana teşekkürlerimi iletiyorum. Çok teşekkür ederim. Tera çıktı la. Tera çıktı. Terra. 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 Tera Terra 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 Terra. Çok iyi. Ee, şöyle. Hop. Vurdu neyse. Tarra çıktı Tarra. Abi bundan güzel ne olabilir ki hayatta? Gizemli çıktı. Bugünler bayağı bir... O iki tane El Primo varmış. Ben fark etmedim arkadaşlar. Hop. Ya neyse.
Evet, şöyle taktik yapalım derken heh, tamam. Hop hop. Olmadı. Neyse. Havada bitirecek El Primo. Neyse. Abi. Video Selleon'la Selleon'la oynarken Tara çıkardık ya. Video çıldırdı abi. Yer yerinden oynadı. Aslında ben yerde oynattırdım. <laughs> Wow be. Bir kez de bir tane Tara ile oynayayım ya. Tara ile oynayayım. Oynayasım geldi bu hesapta sıfır kupayla. Tara çıktı. Me hay hesap maxlanıyor. Bu ne? Kaç kaç kupada hesap maxlanıyor ya? Hesap çıldırdı bildiğin ya. Bu ne abi? Video on dakikayı geçsin bana ne ya? Oha! Şu anda dünyada en mutlu olduğum şey bu. Selleon ve şeyi çıkardım abi. Böyle mutlu, böyle bir şey olamaz ya. Benim şu anda e, eksi yüz yesem bile bundan e, üzülmem biliyor musun? Ha, Terra çıktı. Selleon'u aldım. Bu ne? Bu arada ilk Selleon'u gören Yusuf oldu arkadaşlar. Şöyle. Olmadı ya. Taktiği yapamadım. Neyse. Kalkanlı çıktı adam. Oh. Vay be. Tara çıktı. Vallahi aşırı şaşırtıcı bir an. Hiç hesaplaşma ay hesaplamadan çıktı abi. Çıktı. Bir şekilde çıktı ama nasıl çıktı? Onu anlayamıyorum. Arkadaşlar bu arada botlar bunlar. Arkadaşlar. Evet, yavaş yavaş atıyorlar ama beni de vuruyorlar. Çünkü ben nöbüm. Ah, çok iyi bir his. Mesela bu Dynamite manyak. Sen bu, bu kadar kime ayaksın? O ya telefonun ilerleme, ilerlemiyor. Telefon bile kastırdı ya. Benim sesimi kaldırmadı telefon. Öldürdüm. Telefon gitti hocam. Nasıl vurdu lan o? Neyse. Tamam artık atın ya.
Arkadaşlar valla bugün de bir şanslıyız valla. Şansımız her yerinden oynuyor. Şansımız manyak oldu. Şöyle öl. Ölmedi. Ben öldüm. Hadi ya, oksijen. Oksijen diye birisi varmış. Bizim takımda Piper. Bana atıyor ya. iki, bir. Maç bitti. Evet. Bu kadar. Yıldız oyuncu olduk. Nasıl olduk hiç bilmiyorum bunda. Ah, arkadaşlar bu videoda böyle olsun. Bundan da bir şey vermezsin yani, bir zahmet de verme. Çünkü tere verdin. Bunu da iki yıl sonra falan verir. Bunun aksesuarını. Hesap maxlanıyor ya. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Çok seviyorum. Çok sevinçliyim ya. Tamam arkadaşlar. Bu videoda böyle olsun. Yani çok sevindim abi. Selleon'u ve Tera'yı çıkardık. Selleon'u aldım. Hesap maxlandı ya. Zaten sekiz bin kupadaki Emzi hiç önemsemiyorum. Onu alacağım yakın zamanda zaten. üç, altı, yedi, sekiz. sekiz karakterim kaldı arkadaşlar. Vallahi ne diyelim. Bugünler çok şanslı geçiyor ya.
You got wrecked.
Abi. Şunu şöyle yapmak istiyorum. Pardon. Şöyle. Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.